Tekno Computer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün PES iki bin on dört internetten nasıl indirir kolayca ve internetten indirdikten sonra nasıl kolayca kurulur onu göstereceğim. İlk öncelikle bize bir Google sayfasından yazıp PES iki bin on dört torrent indir nokta com nokta tr yazıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Benim yazdığım gibi. Bunu tabi birçoğu arkadaşımız indiriyor ama indirdiği zaman hiç sevmiyor torrenti. Yani nasıl? Ee, çok çabuk e, yanlış şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar o torrenti tercihlere girip seçenekler deyip tercihlere tıklayıp bant genişliği diyerek arkadaşlar buradaki iki yüz elli ve elli olacak. Bunu iki bin iki bin yaparak e, devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle daha hızlı indirir. İnanın ki benimki on dakika çekmedi indirdi arkadaşlar. on bir dakika değildi. Hemen hemen on bir dakikaydı arkadaşlar. Şu sayfada indirdim ben arkadaşlar. Tabi siz de burada indireceksiniz istiyorsanız. Tabi indirdiğiniz bu buton ama tercih ederim bunu. Çünkü rahat bir program olduğu için arkadaşlar. Sizin ilk işiniz ne yapacaksınız arkadaşlar? Hiçbir şeye tıklamadan aşağıya inip buradaki videoların resimlerinden ve oyun kalitesinin belgeleri ve işlemci ve RAM arkadaşlar istiyor bizden. Bunların ee, şey arkadaşlar sitesi. Hemen Torbibit'in altında arkadaşlar torrent var. Şu şekilde buraya basarak alta inen butonu çalıştırarak ve benimki oldu, kurulduğu için ben hayır diyeceğim. Bu yüzden arkadaşlar hayır diyorum. Ve bu gelen buton indirecek arkadaşlar. Sizlerden de biraz ricam var. Sabredip bekleyeceksiniz. Peki bunu indirdikten sonra ne yapmamız lazım? İlk işiniz buraya girmeyeceksiniz. Birçoğumuz buradan tıklayarak giriyor. Ben aslında oradan tıklamayacağım. İlk işimiz karşıdan yüklemelere girip PES iki bin on dört deyip PES iki bin on dördü çalıştırmak arkadaşlar. Şimdi ilk gelen ekranımızı çalıştırıyoruz Exe ile. Çalıştırdığımız zaman kur diyoruz. Ee, kura bastıktan sonra ileri diyoruz. Ve lisans sözleşmelerini kabul ediyorum diyoruz. Ve PES iki bin on dördün C D K'ini alalım. Bakın nasıl. PES iki bin on dördün C D K yazarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Şey tıklayabilirsiniz. Ve ilk gelen FIFA delisi ben istiyordum ama neyse. Bu ekranda güncel hemen altında H N Y altı var arkadaşlar.
Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Tek tek yapıştırıyoruz şu şekilde. Evet. Bu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar tabi bir sürü crack dosyaları var ama evet. Son olarak yaptık ve ileri diyoruz. Nereye atacağını söylüyor. Ve ileri yükle diyoruz. Şimdilik bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne zaman bitecek. Evet arkadaşlar, işlem bitmiştir arkadaşlar. Şimdi son diyoruz ama hiçbir şeye ama hiçbir şeye oyna sizi kandırıyor arkadaşlar. Oyna, ayarlar, kaldır, beni oku, çıkış. Ben çıkış diyorum. Niye? Bilgisayarıma girip ve oradan indirdiğimiz butonun hemen aç deyip hemen oradaki crack dosyasının altındaki direkt X dokuzu açıp hemen D X setup'u açıyoruz. En üstteki butonu tıklıyoruz ve ileri diyoruz. Sonra geri geliyoruz ve crack dosyanı alıp şu şekil kopyalıyoruz. Kopyala dedikten hemen sonra C dosyasına girip Konami Sta yani şeyine girip dosyasına girip yapıştırıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bize kopyala ve değiştir diyor. Biz kopyala ve değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu işlem burada bu kadar bitmiştir. Şimdi e, Intel Microsoft DirectX X'yi bekleyelim arkadaşlar. Bu program Files'te onun olduğu yer arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksınız? C'ye gireceksiniz ve oyunu masaüstüne atacaksınız. Konami Stadium ve P E S iki bin on dördü masaüstüne kısa yol oluştur. Ve Dixel'imiz de bitmiştir. Son deyip bunu da açıyorum. Tabi size görüntü gelmez. Pardon, yanlış yere girdim ben. Ee, hemen bir dakika arkadaşlar. Bu hata neden verir arkadaşlar? Bu hatayı size hemen açıklıyorum. Bir daha geri gelip bu exe dosyasını açıp yine crack dosyasına girip kopyalayıp şimdi C'ye girdiğimiz zaman Profiles e, Konami üstünde tut diyelim. O öyle açılır. Kopyala ve iki dosyayı üstünde tut. E, kopyalanacak iki dosyayı üstünde tut diyorum. E, bu niye açılmıyor ya?
He. Arkadaşlar arkadaşlar bir dakika. İndirdiğimiz butonun zaten program filesi var. Oradan indireceğiz, açacağız. Bakalım buraya gelmiş mi? Allah Allah. Niye böyle ya? Neyse arkadaşlar. Ama inan ki bunu indirdiğiniz zaman çalışacaktır arkadaşlar. İyi günler.